Herkese merhabalar, Cliniqa TV'ye hoş geldiniz. Bugün Cliniqa TV'de size dop dolu bir konu bulduk. O da nedir ki?
Gülüş tasarımı.
Gülüş tasarımı. Gülüş tasarımı diş hekimliğinde çok fazla kullanılan, insanların da merak ettiği, hekimlerin hastalarını dinleyen düşürmediği gülüş tasarımı, gülüş tasarımı, gülüş tasarımı. Nedir ki bu gülüş tasarımı? Ne anlam ifade ediyor? Bununla ilgili doyasıya dolu dolu konuşmayı planladığımız bir konu. Çünkü çok geniş bir konu değil mi hocam?
Evet.
Gülüş tasarımı dediğinde o neler var?
Çok genel, çok fazla şey içeriyor.
Çok şey yani
Yani gülüş tasarımı içinde diş eti, diş, dişlerin konumu, dudak pozisyonu, çene pozisyonu, yüz şekli hepsi katılıyor.
çene, yüz, algı, beklenti, psikoloji o alır gider yani. <laughs> Hani öyle ufak bir konu da değil.
Evet.
O yüzden ben gülüş tasarımı yaptırmaya geldim dediğiniz zaman sizi geniş bir dünya bekliyor. Bu dünyanın kapılarını ardına kadar aralamaya çalışacağız bugün.
Evet.
Fakat konuşmamıza başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve de eğer sonunda videomuzu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın diyelim ve konumuza başlayalım. Öncelikle gülüş tasarımı sadece biliyorsunuz diş hekimliği bir alandan oluşan tek bir branş değil. Diş hekimliğinin altında 8 tane farklı ana bilim dalı var. Hala 8 değil mi?
Hı hı.
9 vardır da bilmem kimciler altta bizi şey yapmasın.
<laughs> Yok, halen 8.
Yani, hayır, söyleyeyim 8 ana bilim dalı var. Alt bilimler olabilir. İmplantoloji mesela her yerde, ağız hastalıkları her yerde yok ama 8 tane ana bilim dalı var.
Mesela cerrahi, implantoloji, ağız yüz çene cerrahisi var ama 8 ana bilim dalı.
Bunlar şudur ki: 1 ortodonti,
2. Ağız yüz çene cerrahisi.
3 protez, 5 pedodonti yani çocuk diş hekimliği,
4. Periodontoloji. 6. Restoratif diş tedavisi.
7 oral diagnoz.
8. Periodonti mi?
Pedodontiyi söyledim. Konservatif.
Endodonti.
Endodonti. Endodontistlerin özür diliyoruz. Ya sen dileyebilirsin.
Ama çok karıştı.
Sen unuttun.
Özür dilerim.
<laughs>
<laughs> Ben onun istediğini düşündüm, o yüzden periodonti dedim. Oraya karıştı.
Evet, yoksa baş tacımız endodontistler lütfen. Ağrıyla gidiyorsunuz ya, onu çözen o insanlar, böyle kutsal vazifeyi gören, ağrılarınızı dindiren insanlar ve de çok ince bir işçilik. Gerçekten her şey öyle ama gerçekten kanal görmeden görmeye çalıştığınız, hissetmeden hissetmeye çalıştığınız önemli bir bilim dalıdır.
Evet.
Niyeyse şu an onu övmek istedim ama ya normal diş hekimleri endodontik tedavi yapıyorlar ama gerçekten uzmanı bazen bulunamayan kanalları tedavi ettiği için çok çok önemli bir bölümdür. Gülüş tasarımı öncelikle hangi bölüm derseniz deyin hepsinin gülüş tasarımıyla belki endodontinin olmuyor. Endodontinin de olur.
Olmayabilir.
Endodontinin olur. Her bölümün ayrı ayrı gülüş tasarımı ile ilgili yapabileceği işlemler var.
Belki, evet, olur.
Şimdi biz yetişkinlere genel bilinenlerle tabii başlamak istiyoruz. Öncelikle ben kendi branşım olarak ortodontiden bahsetmek istiyorum. Bana gelseniz, ben bir diş hekimiyim, o aynı zamanda bir ortodonti uzmanıyım. Bana gülüş tasarımı yapın dediğiniz zaman dişlerinizdeki pozisyon bozukluklarını düzeltmek anlıyorum ben. Hem dişlerinizin pozisyon bozukluklarını, hem yüzünüzün ve çenelerinizin pozisyonlarının bozukluklarını, hem de psikolojinizdeki gülüşle alakalı bozuklukları gidermeyi anlıyorum ben şahsen kendi adıma. Sen ne anlıyorsun hocam?
Ben kendi adıma diş eksikliği olan hastaların implant yapılıp onun üzerine porselen dişler yapılarak yapılan bir gülüş tasarımı veya kendi dişi olan hastaların da diş eti seviyelerinin ayarlanmış, diş eti pembe estetiği sağlanmış bir gülüş tasarımı benim.
Sen ne anlıyorsun? Gördüğünüz gibi iki tane alanında uzman hekim olmamıza rağmen bambaşka şeyler anlıyoruz gülüş tasarımı dendiği zaman. Tabii burada şunu da ifade etmek istiyorum. Bizim kliniğimizde gülüş tasarımı diye yaptığımız bir tedavi vardır ki Bu da neydi hocam?
Dolce Duello.
Dolce Duello tedavimiz. Bilmeyenler internet sitemize girip bununla ilgili detaylı bilgi alabilirler. Şimdi biliyorsunuz öncelikle söylediğimiz gibi farklı farklı bilim dallarının incelediği gülüş tasarımı yöntemleri olduğu için biz öncelikle kliniğimize ne yapıyoruz? Gülüş tasarımı isteyen bir hasta geldiği zaman. Öncelikle bizim kliniğimizin şöyle bir farklılığı var. Kliniğimizde normal bir diş hekimimiz yok. Hepimiz diş hekimliği bitirdikten sonra birkaç yıl uzmanlık eğitimi almış hekimleriz. Hepimizin ayrı ayrı branşları var. Onun için hastanın isteğine göre birden fazla hekim hastanın muayenesine dahil oluyor ve birlikte onun gülüşü için, ideal gülümsemesi için neler ihtiyacı olduğunu ve onun da neler beklediğini birlikte karar verip konuşuyoruz.
Aslında şunu söyleyebiliriz gülüş tasarımıyla ilgili, değil mi hocam? Gülüş tasarımı standart bir şey değildir. Kişiye özgüdür. Kişi için yapılır, kişi için planları, dolayısıyla ilgilenen tüm doktorların görüş beyan etmesi gerektiği bir konu. Yani ortak bir kanıya varılıp diş eti hastalıkları uzmanı diş etiyle ilgili, protez kısmı protez, ortodonti ihtiyacı varsa o, hepsini birlikte bir danışma şekliyle yapmamız lazım. Konsültasyon yapmamız lazım veya multidisipliner çalışmamız lazım.
Evet yani.
Biz kliniğimizde de hastamız geldiğinde ilgili tüm doktorlar gerekirse aynı anda hastaya bakıyor. Herkes fikrini veya kendi branşıyla ilgili bilgilendirici şeyleri söylüyor ve böyle bir planlama yapıyoruz.
Evet, buradan tabii ki bütün işini iyi yapan uzman olmayan hekimlerimize sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyoruz. Fakat eğer bir hekim bütün işi mükemmel yapamayabilir. Eğer çok iyi protez yapıyorsa ortodonti yapmıyor olabilir veya cerrahi yapamıyor olabilir veya diş eti işlemi, gülüş tasarımı, pembe estetik yapamıyor olabilir. O yüzden size kendi iyi yaptığı işe yönlendiriyor olabilir ister istemez. Yani çok iyi protez yapıyorsa ya bu ortodontiyle düzelebilir demektense size önünüze muhteşem bir zirkonyum kaplama seçeneği sunuyor olabilir ve ortodonti bir yaştan sonra olmaz, zordur diyebilir. Veya zaten diş etin o kadar da önemli değil. Diş etin zaten işte renkleri kötü, zirkonyum yaparsa muhteşem olur diye yanıltabilir sizi.
Veya diş eksikliğinde implant yerine köprü yapmaya yönlendirebilir.
Yapmayalım diyebilir. Onun için gerçekten uzman hekimlerin sizi muayene etmesi sizin önünüzde isteğinizi daha iyi anlamanız ve alternatif seçenekleri değerlendirerek size en uygun seçeneği seçmenizi sağlayacaktır. Bu gerçekten kıymetli bir avantaj aslında. Bizlere geçecek olursak muayenemizi yaptık ve bütün hekimler bilgi veriyor. Oğuzhan hocam bir şeyler söyledi, ben bir şey söyledim, protez uzmanımız bir şeyler söyledi, tedavi uzmanımız bir şeyler söyledi. Hepsinin ayrı seçenekler oluyor. Ben kendi adıma olandan bahsedeyim. Oğuzhan hocam kendi alanından bahsetsin ve diğerlerinden de bahsedelim.
Hı hı.
Sen de başlayalım hocam. Çünkü bence gülüş tasarımı dendiğinde ilk anlaşılan konulardan biri de aslında seninki.
Evet.
Pembe estetik aslında.
Evet.
Dolce Duello de aslında oradan giriyor. Ufak kopya vermiş olalım.
Evet. Aslında şöyle bir durum var. İnsanlar ve birey geldiğinde gülüş tasarımında ilk önemli olan diş olarak düşünüyor. Herkes dişinin şeklinin ve dişinin önemli olduğunu düşünüyor ama estetik algımız aslında dişle diş etinin ilişkisidir. Yani diş eti o kadar önemli bir nokta teşkil ediyor ki sadece dişinizin güzel olmasının hiçbir anlamı yok. Kesinlikle estetik bir şey olmuyor. Dolayısıyla gülüş tasarımında ilk etapta bir diş etinin planlaması yapılması lazım. Dişlerin boyu kısaysa uzatmamız lazım. Ne bileyim uzunsa belki kısaltabiliriz.
Ya ben geldim mesela hocam, diş etim çok görünüyor ve mutsuzum.
Hı hı.
İki şey var herhalde değil mi? Bir dengesiz diş eti seviyeleri var.
Evet.
ya da çok görünüyor.
Bir de çok görünmesi var. Şimdi dengesiz diş etlerini düzeltmemiz gerekir. Bunların seviyeleri ayarlanacak. Her dişin seviyesine göre standart olması gereken veya hastanın yüzüne uyacak şekilde. İkincisi diş fazla görünüyorsa bu sefer farklı bir şey oluyor.
Evet, çok görünüyorsa ne sunuyorsun? Ben çok diş etim görünüyor diyerek geldim. Bana hangi seçeneklerim var sunacağım?
O zaman yine mümkün olduğu kadar diş etlerinden biraz kesip dişleri görünür hale getirebiliriz. İkinci seçenek de güldüğünde daha fazla belirginleşiyorsa dudağı biraz daha aşağı pozisyonlandırmak, dudak kas çekiyorsa botoks uygulamak gibi alternatiflerle değerlendirmemiz lazım.
Veya ikisi de kurtarmıyorsa ben devreye girebilirim. Hocam bu hastamızı ortodontik cerrahi yapıp çeneyi birazcık yukarı kaldıralım.
Evet, ortodontik cerrahi olabilir.
Çünkü aşağı sarkmış diyebiliriz.
Hı hı.
Burada işte bu seçenekleri sunabilmesi için multidisipliner olması lazım. Bakın ortodonti işin içine girdiği zaman farklı bir seçenek daha sunabildi.
Evet.
Sırf gülüş estetiğinde bile.
Hı hı.
Bu bir avantaj katıyor size ve de isteğinize göre daha iyi anlayabiliyorsunuz. Şimdi iki seçeneğin içinden seçmek var. Tabii biz size çok kafanızda karıştırmayı da sevmeyiz. Yani 50 tane seçenek. Hadi bakalım buyurun buradan <laughs> yani.
<laughs> Sen seç.
Buyurun. <laughs> Yani burada yani ne seçiyorsan derya deniz değil. Sizin de <laughs> hani tedaviler açık büfe. Birazcık ondan alayım, birazcık da buraya. Amerikan'a yaslayayım.
<laughs> Bir altlık yapıp ilk başta.
<laughs> Patateslerle genelleştireyim. Evet, tabii ki öyle değil. O size isteğinizi de anlayarak size göre yavaş yavaş basamak basamak bakın bunları eledik, şu dezavantajlar var, bunları eledik, bu avantajları istemiyoruz gibi gibi diyerek ilerleyebiliyoruz. Ama ben ortodontiyi söyleyeyim mi?
Bu seçenekler
Sen gülüş tasarımı diş etiyle ilgili.
biraz daha bahsedeyim. Bu seçenekler de aslında şöyle olur.
Tamam. Ben bekliyorum.
<laughs> Tedavi süresiyle veya belki de maliyetle ilgili seçenekleri bir şey yaparız.
<laughs>
Hani dezavantajı az çok olanları zaten biz eleriz. Belki söyleriz size ama hani sunmayız en azından. Böyle olabilir. Ondan sonrasında diş etiyle ilgili implant yapıldığında mesela implant yapılabilir. Diş olmayan hasta da gülüş tasarımı isteyebilir, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bu hastaya takıp çıkarmalı bir protezle gülüş tasarımı olmaz. O yüzden implant yapılacak ve implantın üzerine porselen dişlerle bir gülüş tasarımı veya zirkonyum dişlerle bir gülüş tasarımı düşünülebilir.
Evet. Dişi çok çürük, çekilmek zorunda, kurtarılamayacak durumda.
Mesela. Evet.
Onun yerine köprü yapmayı tercih etmesini söyleyebilir hekim. Ama eğer implant yerine ön bölgede bilhassa, arka bölgede aynı gerçi, köprü yaparsa ne olacak?
Evet.
Estetik olarak ne kaybedecek hasta?
Kemik kaybedecek, diş eti yukarıda olacak, diş hiçbir zaman diş etiyle o doğal görünümünü sağlayamayacak.
Kemik kaybedecek. Tabii girecek burada ön dişler zaman bir geliyor, kemik çökmüş, implantlar, şeyler, köprüler böyle dışarıda gibi duruyor.
Evet.
Niye? Çünkü kemikle uyumlu bir halde yapılmadığı için, zamanla da kemik orada eridiği için orada cep oluyor. Altından yemekler girmeye başlıyor derken çok daha kaş yaparken göz çıkartmış olunuyor aslında.
Aynen öyle. Halbuki çekilir çekilmez implant yapılmış olsa o kemik de korunmuş olacak.
Mis.
Yani gülüş de, bu da bir gülüş tasarımı.
Bu implantolojinin gülüş tasarımı. Diş etinin gülüş tasarımından da bahsettik.
Evet.
Kaldırılabiliyor veya dudak aşağı indirilebiliyor veya çene yukarı kaldırılabiliyor.
Hı hı. Ortodontiden bahsedelim bence biraz.
Ortodontiden bahsedecek olursak, ortodontide bir kere bana geldikleri zaman hastalar, bilmiyorum yani gülüş tasarımı hepsi de öyle midir ama uzun yıllardır şikayetçi oluyorlar. Çünkü yıllardır diş çapraşıklığı mevcut oluyor genel olarak söylüyorum ve psikolojik olarak da bu insanları çok etkiliyor.
Hı hı.
Ben orada hastanın neyi istediğini önce kendisine öğrenmek istiyorum. Şimdi mesela orta hat kayık bir hastanın, orta hattı kayık olan bir hasta ama hasta hiç bunun farkında değil ve şikayetçi değil.
Hı hı.
Bu da var, muhakkak yapalım diye ısrarcı olmuyorum. Hastanın şikayetleri çok önemli çünkü günün sonunda o mutlu olacak.
Evet.
Bunun için o bir emek ve çaba sarf edecek bizimle birlikte.
Dişlerin pozisyonlarını düzeltmek bazen oluyor ki sadece tek bir dişin çapraşıklığının açısının düzeltilmesi hastayı çok mutlu ediyor ve bu onun için ideal bir gülüş tasarımı olabiliyor.
Mutlu edebiliyor.
İdeal bir gülüş tasarımında çünkü ekonomi de var, zaman da var, birçok şey var.
Hı hı.
İnvaziv olması, dişe zarar vermemesi de var. Dişi çekmeden, kesmeden, kaplama yapmadan 2 ay içinde o dişi döndürüp ona muhteşem bir gülüş sunabiliyoruz. Veyahut da hastanın dişleri inci gibi dizili ama çok önde. Bunu dişleri eğer öndeyse gerekli analizlerle bakıyoruz buna. Dişlerini geriye doğru kaydırıyoruz. Mini vida gibi ekstra aygıtlardan destek alarak veyahut da çenesi çok öndeyse ameliyatla çenesini geriye alabiliyoruz. Eğer çocuk bir bireyse fonksiyonel apareyler kullanarak çenesini öne alabiliyoruz gibi farklı farklı seçenekler sunabiliyoruz. Veya ortodonti ile diş çapraşıklıklarını düzeltebildiğimiz gibi ayrık dişlerin de kapatılmasını sağlayabiliyoruz.
Evet.
Ayrık dişlerim nasıl kapatılır? Aralara dolgu yapılır mı? Büyükse ayrık dişler kocaman size affedersiniz alt dişi gibi diş konur o zaman aralara. Değil mi?
Kapanır mı? Kapanır ama.
Öyle kalırsın kapanır ama böyle gezersiniz yani. Ama ortodontilik çok kısa bir şekilde dişlerinize herhangi bir zarar vermeden kapatılabilir. Gülüş tasarımı dendiğinde işte dudağın ne kadar desteklediği dişin ona göre, kemik yapınızın sağlıklı olup olmamasına göre, çenenizin pozisyonuna göre, dişlerinizin çapraşıklık, büyüklük oranlarına göre size diş eti seviyelerinize göre biz size bir ortodontik planlama sunabiliyoruz.
Evet. Diş eti seviyelerinize göre.
Bu da ortodontisyen anladığı gülüş tasarımı en azından benim. Peki bir protez uzmanı ne anlar gülüş tasarımından?
Evet. Protez uzmanı aslında diş etiyle dişin ilişkisiyle çok ilgilenir. Dolayısıyla diş eti de önemlidir.
Protez uzmanı için bu arada biz ikimiz olmazsa olmazlarız. Yani diş eti çok iyi olmalı protez uzmanı için ve dişlerin pozisyonu da iyi olmalı.
Evet. Pozisyonun düzgün olmalı. Yani protezde de <laughs> protezin de şöyle bir şeyden bahsedebiliriz aslında.
Çak pozisyonu. <laughs>
Kaplamaların çeşitleri var. Şimdi metal destekli kaplamalar var.
Evet. Tabii.
Eski tip diyebiliriz. Halen kullanılıyor güncel olarak ama metal üzeri porselen, zirkonyum kaplamalar var. Bir de Empress Emax'ler var. Sayma sırama göre estetik algı biraz daha artıyor.
Evet.
Protez anlamında gülüş tasarım aslında biraz bunları ilgilendiriyor. Bunlar tabii en önemli faktör aslında biraz maliyet. Arka dişlerde biraz daha hani sağlamlık vesaire devreye giriyor. Karar vermede etkili olabiliyor.
Bir de estetik algı çok önemli.
Evet.
Yani eskiden biliyorsunuz Hollywood Smile çok meşhurdu ve herkes onu istiyordu. Özelliği neydi abi? Belirgin olmasıydı değil mi?
Evet.
Böyle ben beyaz dişler, ben buradayım, ben parasını verdim, ben beyaz dişler yaptırdım. Bunu istiyordu insanlar. Ama ne oldu? Süreç içerisinde insanlar artık ben yaptırdım ama belli olmasın demek istemeye başladılar.
Biraz da doğal görünür.
Bu sefer de E.max'ler popüler, lamineler popüler olmaya başladı.
Alamıyor olmaya başladı.
Çünkü insanlar benim dişlerim mükemmel olsun ama yapıldığı belli olmasın, herkes beni doğal sansın istiyorlar.
Evet. Kendi dişlerim içme. Son zamanlarda yeni <laughs> yersen.
Yersen. Yiyor. Ya sonlarda yeniyordu aslında biraz. Çünkü gerçekten E.max'e inanılmaz derecede estetik, doğal dişi gerçekten çok iyi taklit ediyor.
Yeniyordu. Evet.
Bizim bile anlayamayacağımız kadar mükemmel yapılan E.max'ler olabiliyor. Çünkü lamineler bazen yandaki dişin deformasyonlarını da taklit ederek yapılabiliyorlar. Ve o zaman gerçekten anlaşılmaz halde oluyor.
Evet.
Bu protez uzmanların sihirli ve tabii ki çok önemli teknisyenlerimizin, el mahareti olan teknisyenlerimizin güzel çalışmaları sonucunda meydana geliyor.
Ama gülüş tasarımında protezin de olmazsa olmaz bir yeri var. Güzel bir diş eti uyumu olduktan sonra muhteşem bir protezle size ideal bir gülüş tasarımı yapabiliriz. Laminelerle ilgili de daha lamine işlemi yapılmadan önce mock-up uygulaması yapılabiliyor. Yani siz diyorsunuz ki ya ben dişlerim küçük, çarpık veya neyse lamine yapılabilir bir pozisyonda. Hekiminizle konuştunuz, ideal sizin için lamine yapılabilir. Dişleri kestirmeden önce ve o laminenin maliyetini ödemeden önce çok daha ekonomik mock-up yapılabiliyor. Laboratuvarda dişlerinize lamine yapılmış gibi çalışılıyor ve onu porselenle değil daha geçici akrilik bir materyalle dişlerinize uyguluyoruz. Orada dişlerinize üzerindeyken o lamineler küçültülüyor, kısaltılıyor ve şekiller veriliyor. Sizin istediğiniz pozisyona getirtiliyor. Hatta onunla belki 1-2 gün yani evinize gidip eşinize ve arkadaşlarınıza da gösterebiliyorsunuz. Beğenirseniz o formda lamineler yapılabiliyor size. Bu da çok büyük bir avantaj.
Evet.
Gerçekten görebilme adına hem teknoloji hem de uygulamalar çok gelişmiş vaziyetteler. Size farklı seçenekler sunabiliyorlar. Başka neler olabilir?
Başka dolgularla yapabiliriz.
Dolgular da yapabiliriz.
Diş rengi dolgularla estetik bölgede. Mesela dişlerin aralıkları yeterli, mesafe eğer ki yeterliyse doktorun değerlendirmesiyle.
Ya ben dolguyu niye istemiyorum? Şimdi ben boşluk var.
Renk.
Niye isteyeceğim, niye istemeyeceğim? Dedi ki bana doktorum ben bunları porselen lamineler yapacağım. Muhteşem. Ben niye dolguyu seçeyim lamine varken?
Laminede diş aşındırılma ihtimali varsa aşındırılarak da yapılıyor, aşındırılarak da yapılabiliyor.
Okey, biraz aşındırabilirim. Başka?
Maliyet olabilir.
Maliyet olabilir. Maliyet laminelerin pahalı.
Ama daha kısa sürelidir dolgu. Çünkü kenarlarında renklenme olabilir.
Hemen hemen sonuç alabilirsin dolguda. Anında çık çık çık.
Evet.
Bir saat içinde mahir bir tedavi uzmanıyla muhteşem bir gülüş tasarımı yapılabilir. Ama maliyeti yüzünden ve dişte hiçbir aşındırma yapılmaması yüzünden dolgular tercih edebilir.
Dezavantajları var.
Ama dezavantajı ne?
Renklenmeler olabilir.
Yıllar içerisinde renklenme olabiliyor. Belki 3-5 yıl sonra kullanılan malzemenin kalitesine göre ve sizin tabii ki ağız bakımınıza göre dişin renkleşme miktarıyla dolgunun renkleşme miktarı aynı olmadığı için ton farklı oluşabiliyor yıllar içerisinde.
Evet. Bence lamine daha estetik. Dişin bütünü olduğu için.
Evet, bütün yapıyor çünkü aynen öyle.
Evet.
Biraz mat oluyor çünkü kompozit değil mi?
Yani o geçiş aslında belli, evet. Geçiş belli olmuyor ama yine de o matlık hissedilebiliyor.
Hissedilebiliyor. Ama iyi yapıldığında hissedilmiyor hocam ya. Gördüğüm kadarıyla.
Yani biraz hastanın dişinin rengi önemli sanki orada hocam.
Değil mi? Hastanın tabii matlığını da taklit etmesi lazım.
Çünkü onun opaklığı falan, ışık geçirgenliği, onu sonuçta kompozitin bir skalası var ama laminede olduğu gibi teknisyen her şeyle oynayamıyor.
Aynen öyle. Dişlerin de o. Evet.
Onlara uygun yapılmak zorunda.
Evet.
Çok estetik olan dolgular da var.
Yani en büyük avantaj ekonomi ve hemen yapılması ve aşındırılmaması.
Hız.
Bak üçü de önemli bence.
Evet.
Ama dezavantajı da var ki yıllar içinde renklenebiliyor. Onun için insanlar dolguya lamineyi tercih edebilirler.
Bir de sınırlı.
Evet.
Yani her durumda yapılamaz.
Tabii.
Şimdi lamine kaplama yani şey yapılır.
Sırf uca, sırf insizal kısmı yapılamaz mesela. Tutucu olmaz.
Yapılamaz mesela. Veya çok çapraşıksa yapılır ama yapıldığında diş eti problemlerine sebep olur gibi.
Evet. Bir de gülüş tasarımınızı dijital olarak yapabiliyoruz, değil mi?
Evet.
Dişlerinizin fotoğrafını çekiyoruz, bir sisteme aktarıyoruz. Orada size göstererek dişlerinizdeki idealde olması gereken diş eti görünümü, dişlerin görünümünü planlıyoruz. Ve orada nasıl bir düzenleme yapmamız gerektiğini sizlere simüle edebiliyoruz efendim. Peki Endodonti bölümü ne yapar? Endodonti bölümü de eğer dişinizde, ön dişinizde geçmiş bir kanal tedavisi yapılmışsa veya dişiniz nekroz olduğu için renklenmişse endo bleaching dediğimiz tek dişi içinden beyazlatarak diğer dişleri aynı renge getirerek size bir gülüş dizayn etmiş olur. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Endodonti de böyle bir gülüş tasarımı yapabilir.
Doğru.
Buna gülüş tasarımı denir mi?
Denilir.
Gayet tabii denir. Son olarak bahsetmemiz bir bölüm var. Gülüş tasarımında etkisi olduğundan bahsetmek en azından. Oral diagnoz ve radyoloji.
İlk muayene bölümümüz o da. Yani radyoloji.
Bu da teşhisi koyar.
Teşhisi koyar, yönlendirir.
Teşhisi koyar. Tabii. Çünkü uygulaması yok oral diagnozu ve ne yapacak yani?
Evet.
Böylelikle sizin gülüş tasarımınızı ortodonti yaptı. Diş eti, periodontoloji yaptı. İmplantoloji yaptı. Cerrahi. Protez zaten yaptı. Tedavi bölümü yaptı. Endodonti bölümü yaptı. Oral diagnozda hani bana hani bana dedi. <laughs> Güzel. Oral diagnoz bölümü uygulaması yok. O da size teşhisini koyup yönlendirmesini yaptı. Yani izlediğiniz bu umarım çok uzun olmamıştır. Videodan anlayacağınız gibi gülüş tasarımı geniş bir alan. Burada tamamıyla sizin ne istediğiniz, ne eksiğinizin olduğu ve bununla ilgili size uygulanabilecek neler olduğu ile ilgili mümkünse uzman hekimler tarafından aldığınız bilgiler doğrultusunda yapılacak işlemdir efendim. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım elimizden geldiği kadar size bilgilendirici bir video, aynı zamanda da keyifli bir şekilde aktarabilmişizdir.
Umarım.
Şimdilik bizden bu kadar.
Bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Cliniqa TV'yi takip edin.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.